Evet, herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rainbow Six Siege oynamıyoruz çünkü bir Aralık'ta güncellemesi gelecek. Tam anlamıyla yüz yirmi F P S'i gerçekten yaşayacağız. Şu an Next Gen projesi kapsamında yeni nesil konsollarla uyumlu olan ve tamamen ücretsiz olan Call of Duty Warzone'da ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Umarım güzel ve keyifli bir oyun olur.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
Evet, silahıma en son oynadığımda e, pek bir şey yapamamıştım. Anca bir tane dürbün takabildim.
Enemy dropping into the A O.
Hiç yoktan iyidir. Bu atlamalar... Aha, üstüme biri geldi. Nerede? Lan şimdi buradaydım. Evet, hemen götürdük. Bir tane de burada biri var. Çok yakındasın. Göster kendini.
Enemy soldier incoming.
Oo. Onda hızlı bir silah vardı. O silahı görmek istiyorum. No scope sıkmış. Ah, bu Rainbow Six Siege'den hep eğim almaya alıştık. No scope sıkmak orada olmuyor. Burada oluyor.
All right, that's enough mucking about.
Neyse, dengeleyeceğiz.
Now we do this for real.
Evet, bu arada yeni nesil konsola alışmaya çalışıyorum. Denetleyicimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Analogumuz yukarıda. Analog yukarıda olduğu için zorlanıyorum ama elimden geldiği kadar alışacağım. Normalde eğimimi hiç sektirmem kolay kolay. Evet, iki K'da kaydımızı yapıyoruz.
Plunder.
Yine yalnızız.
Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
PlayStation'dan buraya geçtik. Tabii kısa süreliğine geçtim. PlayStation beş geldiği zaman beşte videolarım gelecek. Artık PlayStation dört oynamak istemiyorum.
Enemy dropping into the A O.
Gerçekten PlayStation dört oynamak istemiyorum. PlayStation beş alana kadar e, Xbox'ta videolarım gelecek. PlayStation beş aldıktan sonra da gelecek. Ya tamamen yeni nesile merhaba dedim. Eski nesil bir ürün görmek istemiyorum. altmış F P S istemiyorum. Böyle grafikler on numara. Gerçekten buna devam edeceğim. Bırak bırak bırak. Buraya inmemem lazım. Burası çok sakat. Orası çok sakat. Çarşı pazar karıştı orada. Kimin kime sıktığı belli değil.
Enemy team is tracking your position.
Evet, Superman geliyor ama paraşütlü Superman. Şimdi Spider-Man oldu. Evet arkadaşlar, bu oyunun görevi para toplamak. En iyi parayı toplayan ve oyun sonuna kadar da bu parayı kendisinde tutan ya da e, helikoptere veren takım dereceye giriyor, kazanıyor. Çok çok e, çok çok ikili mücadelelere kalabiliyorsunuz. Silahlı çatışmalarınız bol oluyor. Öldüğünüzde de doğabiliyorsunuz. Bana biraz daha heyecanlı, daha aksiyonlu geliyor. O yüzden
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
bu modu oynuyorum ve yalnızım zaten. Biri geliyor.
Enemy U A V overhead.
Noel Baba üst katta, gel. Noel Baba üst katta. Hediye dağıtacağım. Hediye dağıtma zamanı. Neredesin? Tam burada. Karşıya gitti. Oo, kaçtı, uzaklaştı. Geliyordu, niye gelmedi o ya? Açı var mı? Yok. Açı var mı? Yok. Bu oyunda yalnızlık kötü bir şey. Arkanızı kollayan birinin her zaman olması lazım.
Primary L Zs are marked. Extract is standing by.
Silahlarım da çok iyi değil.
Enemy U A V overhead.
U A V'yi açmışlar. Evet, yerimiz belli oluyor. Aa, bizim, bizim eleman açmış galiba. Silahlarım da yok. Gariban gariban takılıyorum. Ama çok akıcı. Görüntü çok akıcı. O yüzden keyfimi hiçbir şey bozamaz.
Hostile dropping into the area. What? Friendly U A V overhead.
Hemen bakalım, biraz para toplayalım. Neler var burada? İşimize yarayacak şeyler var mı? Var. Yakın mesafede bunu kullanırım dedim ama...
Enemy dropping into the A O.
Aha, biri geldi. Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Gitti.
Enemy U A V overhead. Enemy dropping into the A O.
Burada abi birkaç kişi vurak ya.
Contract failed. Time's up.
Hadi be. Ya böyle bir şans mı var ya? Ne var bunda? Ulan uzun... Ah. Shotgun'la yakaladı beni ya. Duvardan atlayamayacak diye düşündüm ben. Neyse. Devam edelim. Alışacağız, alışacağız. Moral bozmaya gerek yok. Bende shotgun vardı. Onu ben duvardan atlamayacak, köşeden dönecek diye düşündüm ama duvardan atlayınca tabii mesafeler. Ben geldim. Senin içinden geçeceğim. Abi bu ne ya?
Enemy U A V overhead. Enemy U A V overhead.
Dede. Silahım yok. Yat yere. Hop.
Get to the target.
Niye bomba atamadım? Tuşlara da basamıyorum ya. Aslanım benim. Kardeşim geldi. Bravo. Tanımıyorum ama geldi. Son anda yetişti. Her zaman dediğim gibi bu oyunda tek başınıza olmamanız gerekiyor. Her zaman yanınızda birinin olması lazım.
Şimdi ben bu modda en çok şeyi seviyorum. Böyle birini vurduktan sonra intikam almak için o yine oraya atlıyor. Güzel oluyor. Buralardan hemen gelebilir o. O yüzden burada uzaklaşacağız.
Enemy U A V overhead.
Dostum beni bekle, beraber gidelim. Çok bir para da yapamamışız.
Over there. Let's go.
Tamam geliyorum, okey. Şimdi FreeSync de var ya Xbox'ta. Ekran böyle çevirdi mi yırtılmıyor. O yüzden çok keyifli. PlayStation gibi değil yani. <laughs> Çok keyifli. Ya yıllarca bunlara eksik oynamışız, eksik kalmışız tabii.
Adapter here if you need equipment.
Şimdi böyle görünce insan hoşuna gidiyor. Sürekli dillendiriyor. Umarım PlayStation'a gelir bu destek. Baboş mermi var bende ya. Para toplayalım. Paramız yok hiç. Tekrar tekrar söylemekte fayda görüyorum. Denetleyiciye alışamadım. Eğimim çok iyi değil. Sebebi denetleyiciye alışamamış olmam. Yakın mesafe muhabere yok. Şunu alacağım. Tamam. Bir şey olursa orada Hero Mero modu yaparım. Ve şu an e, yeni nesil konsoluma Xbox Series S'in uyumlu bir kulaklığım yok. Jack girişinden Astro A kırk kulaklığımı monitöre taktım. Çok da iyi ses kasamıyorum ama görüntü yeter be. Görüntü yetiyor. Akıcılık yetiyor.
Contract failed. Time's up.
Sniper rifle here.
Evet, kardeş kardeş oynuyoruz. Sniper mı? Sniper silah. Aa, bizim aa, tam üç kişi buluştuk. Charlie'nin melekleri buluştu şu an. Tanımıyorum ama takım oyunu içerisine girdik gibi.
Does anyone need this? Body armor here.
Haritada yerimi görsünler de gelsinler. Hiç böyle aksiyon olmadığı zaman ben sevmiyorum işte. En fazla otuz saniye sonra çatışmam lazım. Aha. Aksiyon mu var? Yok.
L M G here.
Şimdi bak bu silahı almayacağım. Yine o aynı hataya düşmeyeceğim.
Sniper rifle here.
Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Aksiyon yok. Sakin geçiyor. Ne var burada? Yok. İhtiyacım aslında güzel bir silaha benziyor ya. Alınır mı? Güzel. İş yapar bu. Geliyorum. Hoppa. Geldim. Çiçek tarlası çok güzelmiş gerçekten de.
Bit of body armor here.
Mermimizi aldık. Yukarıda bir çanta var. Açalım bakalım. İçinden para çıkabilir. Tamam.
Tarıyorum hızlı bir şekilde.
Vendor here if you need equipment.
Aa, burada bir tane. Buradan bunu vurabilir miyim ya? <laughs> Nasıl heyecanlandı bak bak. <laughs> Nasıl kaçıyor.
Bank here. Deposit what you have.
Enemy attack chopper is in the A O.
Böyle yatabiliyorsun. Aa, optik zoom yapıyor mu?
Bring it down and recover the cash.
Optik zoom yokmuş.
Light vehicle here. I'll drive.
Şu araba kornası çalıyor.
I got shotgun.
Bizden biri mi geldi? Ne oluyor? Geldim tamam kardeşim, geldim. Lan! Nasıl biniliyor? Tamam. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Sol taraf bende. Devam. Üstü açılıyor mu bunun? Yok, üstü açılmıyor. Sağ tarafa geçebiliyor muyum? Switch. A harfi switch diyor. Aynen. Allah'ıma neredesin? Neredesiniz? Dışarıya çıkamamak kötü. Oğlum nereye getiriyorsun bizi? Psikopat herif. Kurda kuzuya yem edeceğim bizi.
Enemy dropping into the A O.
Allah, uydum bunların aklına, düştüm peşlerine. Yakın mesafe muhabere silahı lazım bana.
Enemy U A V overhead.
Ateş. Biri mi var orada? Yok, kimse yok. İşte aldım ilk killimi. Ateş gibiyim bebeğim. Lan nereden vuruldum? Bir saniye, burada işler. Kim vurdu beni? Bilgisayar. Adam bilgisayarda oynuyor. Bu PlayStation şey Xbox'ta oynamıyor. Öyle bir dönüş yok abi. Crossgen kesin açık. Bakıyoruz hemen. Aynen, crossgen açık. Elemanda bilgisayar vardı. Mümkün değil. Denetleyiciyle oynuyor olsa beni o şekilde vurması. Mümkün değil. Ama intikam için doğduk. Yeniden gideceğiz oraya. Herro merro hiç fark etmez. Zaten şurada on dokuz dakika varmış. Bırak şunu. Ben onu vurdum. Başkası beni vurdu. Kim? Kim vurdu beni? Çok ortadaydım ben. elli yedi bin beş yüz dolar. yirmi beş bin dolarım daha gitti. Burada en iyisi para babasının peşine düşmek. Yeniden doğacağız. Spectral olduk. on saniyemiz var. Geleceğim yeniden. Geliyorum. Aynı yere geliyorum.
Locate and secure cash.
Geliyorum. Bıkmak yok, usanmak yok.
I'm back online.
Abi nerede? Aa, helikopter sıkıyor. Helikopter sıkıyor. Nine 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 nine. Oğlum dur. Tamam tamam.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Kurtardık. Güzel para da koyduk. Ben uzuyorum şimdi. yüz seksen bin doları koydum, kaçıyorum. Bak geliyor puşt bak. Suya atladı. <laughs> Haha, geliyor peşimden geliyor lan, vuracak beni. Koş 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 koş. Yavşak nasıl vuruyorsun oradan beni? Super Mario musun sen ya? Nasıl geldi oraya ya? Bizim çocuklar da geldi, dur. Orada işler kızıştı. Hemen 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 hemen. on abi çok var ya. Lavuk beni nasıl vurdu ya? Oğlum hemen hemen yüz seksen bin dolarım gitti lan. Çabuk. Çabuk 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 sal beni. Abi silahım yok, silahım. Daha oyuna yeni başladım. Saçma sapan silahlarla oynuyorum. Loadet'ım hiç yok. Nerede bunlar? Aha burada. Geliyorum. Ateş gibiyim, geliyorum. İçinden geçeceğim seni. Ateş ateş. Onu aldım, o da beni aldı. Ah! Çabuk destek. Aha geldi bizim tayfa. Vurun lan onu. Vurun lan onu. Sakın onu vurmadan gelmeyin. Gözüm görmesin sizi. Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oo. Bizim tayfa patates çıktı ya. Mokoko. <laughs> Destek yok. Ben öbürünü vurdum. Arkadaşı geldi beni vurdu. Yine devam. Aksiyon işte bu, bu oyun modu böyle aksiyonlu. Bunu seviyorum. Şurada bir tane eleman var. Bırak bırak bırak. Neredeyiz? Kim nerede? Abi silahım yok, silahım. Bu bizden. Sıkıştırdık onu. Bas kardeşim oraya. Infoyu aldım. Nerede nerede nerede? Babuş nerede bu? Dürbün mürbün.
Enemy dropping into the A R.
Aha. Adamın içinden geçeriz. Yapış. Yapış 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 yapış. Çabuk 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 çabuk. Ne varsa topla. Yine geldiler.
Oğlum uzun, uzun menzil bir şey var bana ya. Yine geldiler. Bak daha demin öldüğüm yer burası. Daha demin şehit düştüğüm yer burası. Aha bizim elemanı vurdular yine. Bu adam geri zekalı ya. Ama biz ne yaparız? Kardeşimizi satmayız. Ölme pahasına da olsa. Nereden sıkıyorsunuz lan? Ya işte en sevmediğim muhabbet bu. Nereden geldiğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Çatıdan mı geliyor? Nereden? Yapma abi yapma ya. Lavuk oradan vurmuş beni. Oradan önüme geldi ya. Of. İşte nereden geldiğini bilmediğinizde böyle olabiliyor. Nereden geldiğini bilsem kesinlikle vururdum. Ateşi nereden ettiğini bile bilmiyorum. Ama çatışmaya devam.
Enemy soldier incoming.
Aa, yapma. Yapma kardeş, gel beni bir canlandır. Fortix gel buraya lan. Fortix. Paraşütten düştüm. Por Oğlum arkanda lan. Keko adam burada. Adam burada. Ve oyun bitiyor. Evet. Oyunu böyle tamamlamak da varmış kaderde, yapacak bir şey yok. Evet. Ah, derece yapamadık. Takım takım. Takımsız. Konsolu yeni aldık, hiç arkadaşım yok. O yüzden tek tabanca oynuyorum. Takımsız da anca bu kadar oluyor. Ama keyifliydi. Fena değildi. Güzel paralar topladık ama kaybettik. Bir takım arkadaşlarımızı kurtarmak pahasına orada yüz seksen bin dolar parayı da mahvettik. Ama keyif aldım, güzeldi. Gerçekten grafikler iyi ve oyunun temposu yüksek. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Bu dakikaya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.